Minecraft'ta kaç farklı şekilde ölebilirsiniz? Bir tahmin edin bakalım canlar. Ben böyle 100-120 falan diyorum, tamam mı? Bugün canlar bu şu an tahminimizi test edeceğiz. Daha önce buna benzer bir harita çektik ama aynısını çekmedik he. Onu söyleyeyim. Yeni, güncellenmiş ve değişik bir harita. Direkt boğularak bölmemi istiyorsun. Tamam. Başlangıçta bir boğularak ölelim bakalım. Güzel, güzel, takır takır canım gidiyor şu an. <laughs> Abi çok güzel. Hadi, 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 hadi. Hadi be oğlum. Güzel gidiyoruz şu an. Nice. Güzel bakalım. Hop. Kamp ateşi. Olur. Hemen oturalım şöyle. Cana kampı şu döşe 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 döşe. Hop oturdum. <laughs> Canlar farklı farklı şekilde ölmemiz gerekiyor neticede yani. Kamp ateşine oturmak da bunlardan gerekli şeylerden bir tanesi. Hop eşyalar da gitti. Hadi bakayım. Sıradaki Helios. Bir şey diyeceğim, bu basit bu arada. Aha. Abi ne gerek var öyle Helios Melios betimlemeye. Prometheus. Aa, yanarak öleceğiz. Hemen ruh ateşi. Ruh ateşi de sağlam vurur bu arada, bilmeyenler varsa canlar. Minecraft'ta ruh ateşi sağlam geçirir yani. New York Mining Disaster. Bu gerçek bir olay mı? Şu an ben merak ettim. New York maden istilası şey diyor da felaket diyor da. Böyle bir olay gerçek mi acaba? Şu an onu merak ettim. Good old fashioned fall damage. Bir şey değil mi canlar? Şu an hızlı hızlı ilerliyoruz ha. Yani harbi diyorum. Bak bence güzel ilerliyorum şu an. Hızım oldukça iyi. Hadi bir fall damage daha. Abi bir şey diyeceğim. Ben böyle ölebilecek miyim acaba? Ben can yenileyip duruyor. Ha düzeldi tamam. Artık can yenileyemeyeceğiz. Abi hızlı hızlı. Bir yerden sonra bütün alan kapanmış olacak ha. Hadi hop hızlı. Aslında bir şey değil mi? Şunun tepesinden çıkıp da kendimi öldürtebilirdim de. Neden öyle bir şeyle uğraşmadım hiçbir fikrim yok. Hadi bakalım. 1,5 kalp daha. Tak. Güzel. Cehennemin kapıları. Gidelim. Yani Nether'da ölmek kadar kolay bir şey yok diye düşünüyorum zaten. Aha. Geldik öldük. Hoppala. <laughs> Yer çekimi bloklu. Abi aşırı eğlenceli oluyor bunlar. Şimdi Cana şöyle bir sıkıntı var. Şöyle bir hareket çekeceğim izninizle. Tık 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 tık. Geldi. Tık. Geldi. Tamam. Tamam. Şu an canlar kafamı görüyorsunuz şöyle bak, kırmızı kırmızı. Tamam güzel. Kafamıza blok sıkıştırarak da ölmedik demeyiz. Güzel. Hop alalım hemen. Sıradaki Redstone Contraptions. Ya bir şey diyeyim mi canlar? Redstone sistemi benden sorulur. Hemen şimdi bakın. Bunları öyle herkes de size söylemez. İyi izleyin, lazım olur. Bunu böyle koyuyorsunuz. Sonra buraları böyle koyuyorsunuz. Buraya repeater çakıyorsunuz. Her birinin içine 32'şer tane ok koyuyorsunuz. Sonra canlar hazırım ben diyorsunuz, kırıp yapıyorsunuz. Heh, al sana otomatik damage yeme. Bu niye hasar, bu niye vurmuyor? Üzdü, üzdü. Aha öldüm. Süper. İkinci sırada. Bu da basit. Bu da bayağı basit bu arada.
Kendimi duvara sıkıştıracağım. Onun için şöyle yaparım. Şöyle yapalım. Buradan dışarı çıkmamak için de bunu ayarlayalım. Ve buradan bir redstone sinyali vermem gerekiyor ki şuna bu da çalışsın. Ve buradan redstone gelecek. Ve ben de diyeceğim ki beni sıkıştırma. Dur, oradan yaparsam büyük ihtimal iptal olur. Şöyle yaparsam olmadı, bir dakika. Şöyle yaparsam. He, üstteki çalışmadı. Dur, üstteki çalışmadıysa şöyle yapacağım. Şöyle yapacağım. Şöyle şöyle yapalım. Koyalım. Aha. <laughs> Yani bazen çok basit çözümler oluyor da yarım saat düşünemiyoruz nasıl yapacağız diye. Bir şey değil mi? Hızlı ilerliyorum. Yani bakalım ne kadar ölmüşüz mesela. Kaçıncı ölümümüzdeyiz şu an? Hop. O easy. 11. Canlar direkt 11 levelim. Bu arada eğer olabilirse şöyle bir hareketle çekeyim diyorum ben. Hop, bir de fall damage yiyelim abi. Aynen. Bedava ölüm. Oo, geldiğim gibi öldüm. Geldiğim gibi öldüm oğlum. Oğlum geldiğim gibi öldüm. Bu niye böyle oldu şu an? Tatsız, tatsız, tatsız. Neyse, zaten amacımız ölmek değil mi ya? Vur gitsin. Tamamdır. Hop. Poisonous berry. Bunu şimdi yesem bu arada, evet. Bunları yemek gibi salaklık yapmayalım. Ya da toplamak gibi. Çünkü toplayınca boşa gidiyormuş. Onu da yeni öğrenmiş oldum. Güzel. Hadi bakalım. Öldür öldür öldür. Güzel. Hızlı ölüyorum. Hızlı ölüyorum. 15 level oldum galiba, bakayım. 14 level. Hayvan çiftliği. Abi çok güzel. Kolay gelsin. Bize laf etmişler. Anam pardon. Tamamdır. Güzel. Diğer animal farm. Hemen şu kurtları canlar bir dolduralım şöyle. Hop, ayaz yemişsiniz dediler. Bak kızdılar hemen. Dur tamam, öldük. Atlantis çağırıyor. Hop, burada ne yaratık koymuş olabilirsin? Yunus balığı. Dur. Ha. Tamam, bunun olayı Yunus balıklarından vurmak. Aynen. <laughs> Yunus balıklarını sinirlendirmem lazım. Abi güzelmiş bu arada. Aynen vuruyorlar bak. Ben unutmuşum Minecraft Yunus balıklarının damage vurduğunu. Aa, bunlar vurabiliyormuş demek ki. O zaman canlar bu arada biz bayağı bir spawn edelim bunlardan. Şöyle. Hepsini bir vurmaya başlayalım. Aynen, sana vurdum, sana vurdum. Sana vurdum. Sana vurdum. Deniz memelisi diyorlar sizin için. Sinirlenmeyin sakın. Ya buraya. Vur. Vurun oğlum hadi. 4 kalp çok güzel, çok güzel. Bir kişi daha vurursa ölüyoruz. Hadi lan vursana bana. Vur. Öpüyor la bu. Yavrum sen ben değilsin. Heh. Hadi çok güzel. Bir kişi daha vursa ölüyoruz oğlum. Oğlum vuranı dövüyorlar mı lan? Vursanıza. Heh eyvallah. Bilinmezliğe. Arkanı dön. Ha. Yani değişik bir ölüm şekli. İyi güzel öldü. O da bir şeydir. Demirci. Ya bir şey diyeyim mi? Hastasıyım şu tarz ölüm sebeplerinin ya. Tak. Oğlum 5 kalp gidiyor. Oğlum örs ne kadar vuruyormuş. Onu yeni fark ettim. 14 Şubat sanırım. Şimdi havai fişek bana vuramaz ki. He, o zaman şöyle bir hareket çekebilirim ama bu yasak değil neticede, değil mi? Gel bakayım. Şöyle, ha tamamdır. <laughs> Gold Rush. Oo, favorilerimizdendir. Favorilerimizdendir. Hemen şunu da koy redstone, ne minimal uğraşıyorsun ya. Ha şöyle ileri geri ileri geri gideyim bir de canlar. Şöyle tam görünsüz olanı da bir yandan. Güzel, güzel. Vallahi hoşuma gitmeye başladı şu an olanlar. Hadi bakalım, boğulmak. E ben boğuldum ama zaten. He, boğulmaktan kastı zemine çöküp boğulmakmış. Tamam, güzel. Bu arada buradan çıkamıyorum sanırım. Aynen, yükselemiyorum. Oğlum net öldüm. Tamam, güzel. Hızlı öldük, hızlı öldük. Gene boğulmak. Ha, ama kendimizi yakacak şekilde boğulmak. Nasıl yapacağız oğlum onu biz? Şöyle yapsam. Evet. Ha, bu da bir tercih tabi. Dur burada farklı bir şekilde öleceğiz canlar. Şöyle yapsam. Şimdi bakın. Hemen şunları bir alalım. Hemen şöyle gel. Hop hop. Tamam. Tamam, güzel. Güzel canlar. Düşündüğümden hızlı oldu. Yani ben bunu daha uğraşırım diye bekliyordum. Millet speedrun'dan portal yapar zamanında biz işte böyle kendimizi speedrun'dan öldürmeye çalışıyoruz. Sıradaki. Anında hasar 2 oğlum, güzel ya. Ama bu tutmaz ki. Tak. Oha, oha, bu kadar vuruyor muymuş? Aquaman. Rip Died. Oo canlar, şu enchant favorim ya. Abi çok eğlenceli, baksanıza. Hadi bakalım. Şimdi canlar bir daha uçtuk. Sıra bende. Yapış. Allah. Tamam, güzel. Cup Beer. Poison 2 instant damage maşallah. Oyunda aklınıza gelebilecek bütün kötü efektler tek şişede toplanmış. Oo. Başarımı alacağım abi, şampiyonluğa gidiyorum ha. Tamam. Death Note. O lan böyle bir şey mi var? <laughs> Değişik açım. Revelation. When he broke the third seal. Aa, geç ya. Adam hikaye anlatmış. Yanlış bilmiyorsam oyunda açlıktan ölemiyoruz biz diye biliyorum. Yani canımız bir yere kadar azalıyor ama ötesi gitmiyor diye biliyorum. Ölecek miyim harbiden? Bak canım bayağı az. Yani ben ölmeyeceğiz diye düşünüyorum bu arada. Yani kesin bir şey yapmam gerekecek benim. Bak yarım kalpte kalacak. Bak şimdi. Aa, ölüyormuşuz. Değişik. Ben bunu bilmiyordum. Yıldırım tanrısı. Bir şey diyeceğim. Abi Lightning Rod'u verdiğinde ben bunu kullanamıyorum. Allah! Ha, tamam. Aha bir şey diyeceğim ben abi, nasıl kendimi öldüreceğim ya? Şu an ben onu düşünüyorum. Yani şöyle öldürebilirim. En mantıklısı bu şu an. Yani yıldırımı kafama düşürebilirim. Aynen. Tamam. Yani Slenderman. Evet, Ender Pearl'lerimizle canlar. Kendimiz adı şunu takayım. Hop tamam, güzel olduk. Yakışıklı olduk ya. Hop öldük, güzel. Sıradaki End. Kazara bir sağa tıklarsam boşa bu arada. Yani direkt boşa gidiyor bölüm. Heh tamam. Basınç plakası da geldi, güzel. Vay devrem benim. Kolay gelsin. Oğlum o bir dakika lan, ben ne yaptım da bu kadar hızlı Enderman'le bana saldırmaya başladı? Ben bir halt yedim bu arada az önce. Mükemmel. Köyün savunucusu Demir Golem. Oha.
Tamam, güzel vuruyormuş. Antikler. Antik için efficiency. He, sizden veriyor. Tamam, güzel güzel. Dur ben hepsini kıracağım. Hepsini kırmayı deneyeceğim. Hepsini kırayım bir dakika, dur lütfen. Dur ölmeyeyim, şunları kırayım lütfen. Lütfen. Hepsini kırmış olayım. Eksik kalmasın bak. Üzülürler yoksa diğeri. Hadi hadi. Aha, hepsini kırdım. Uhu. Tamam, tam zamanında. Stinks. Batar mı? Batmaz mı be? Batmaz mı? Ha? Arılar gelin bakayım. Oh. Hepsi de soktu bana maşallah. Süper. Bütün, siz de öleceksiniz ki. Şimdi gerizekalı siz de öleceksiniz. Panda ve bozayı. He. Hangi VS hangisini? <laughs> Ya kurban bu kazanabilir mi zaten? Şuna bak ya. <laughs> Oğlum aşırı tatlı. Neyse ben size şöyle bir bodoslama vurayım da. Bak ayı direkt king güttü, görüyor musun? Bak panda hiç öyle mi? Panda öyle mi kardeşim? Tontik bir şey o. Şimdi canlar suratımıza tükürülmesini isteyeceğiz. Yani böyle bir içeriği ve isteği de öyle çok kolay göremezsiniz. Süper. Hepsi bana bakıyor şu an. Heh, sen de tükür suratıma. Tükür. İlla hepinizi şöyle vurayım mı kardeşim ha? İlla suratıma tükürmeniz için böyle vurmam mı lazım? Oh. İç savaş çıktı gibi bir şey oldu. Ben şu ortada durayım da herkes vurabilsin bana. Çünkü birbirlerine tükürüyor salaklar şu an. Tükürsene oğlum. Oğlum bana tüküreceğim, bana. Bana tükür. Tükür. Heh, aferin, suratıma suratıma. Süper süper. Hadi bakayım. Abi iç savaş çıktı. Vallahi iç savaş çıktı. Dur ben şöyle durayım da bari. Heh. Şöyle bir tükürttüreyim kendime. Güzel. Şu önümdeki iki kişiye vurmadıkları sürece çok bir problem olacağını zannetmiyorum. Oğlum bana tükürün de illa burada koşayım mı böyle? Oğlum bayağı şey dalıyor birbirine oğlum bunlar. Hah, bana tükürün, bana aynen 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 süpersiniz. Tükür. Adamları tükürüyor, damage da vurmuyor ya. Güzel hadi. Öldüm neredeyse. Aa! Oğlum o kadar çok vurmuşum ki lama öldü lan. Aha süper. Sıradaki Operation 0. Ben nasıl kendimi öldürteceğim burada? Aa, Pufferfish. Tamam. Kendimi en iyi Pufferfish'le öldürebilirim harbiden. Aynen süper. Ya diyorum Axolot vurmuyor ki. Conquest, War, Famine, Death. Ne oluyor lan? Oğlum bu da çıktı. Bir dakika, bu salaklar birbirine vs atıyor. Bu salaklar birbirine vs atıyor, dur. Oğlum anam. Bir şey değil mi? Bunlar birbirlerini öldürecekler ha. Süper. Hadi bir kişi daha vursa bana ölüyorum. Hadi. Hadi. Güzel. Yani salaklar az daha birbirlerini öldürüyorlardı bu arada. Güzel. Hepsini şöyle sıra sıra bir koyalım da. Hatta şu end portal açayım mı ben? Açamadım ya. Tamam ben bir şey diyeyim mi? Bundan ölürüm Shulker'dan. Çok güzel. Köşeye geçeyim de böyle hepiniz toplu vurun, tamam mı? Böyle tam olsun. Hadi güzel. Güzel. Bayağı hızlı dönüyorum bu arada. Ancient Beast of Doom mu? Bunlar saldırıyor mu ki? Ha şey bunlar. Tamam, o Killer Bunny'lerden. Final Boss. Cana yanlışsam düzeltin. Şu an burada Wither spawn olamaması lazım değil mi? Bu ruh kumları yok çünkü oyunda normalde. Oluyormuş. <laughs> Ben sadece ruh kumuyla oluyor zannediyorum. İnsan yaşadıkça neler öğreniyor ya. Patla bakayım. Güm. Marauder. Köylülerin... Oha bir dakika. Aa, köylüler bana vuruyor. O çok iyi. İnek. Şimdi bir inek bir inekle sıkışıp ölecek şimdi, iyi bakın. Canlar şöyle biraz doldurmam lazım bunu. Hatta içine gireyim de böyle öleyim ha. Oğlum bir şey çok sağlam ölüyorum ha. Tak. Şimdi şöyle bir hareket çekeceğiz. Canlar en hızlı ölme yolu. Aha da bunu alıyor, şöyle çakıyorsun. Bir tane de vuruyorsun. Tamam hadi geçmiş olsun. <laughs> Ha, çok eğlenceli.
Kurt Wagner. Kim bu? Aa, tepeye spawn oldum oğlum. Aşağı atlamam lazım değil benim, bir dakika. Ben biraz ne yaptığımı şaşırdım. Öldür bakayım beni. Mesela burada yesem ne olur acaba? Neyse deneyemedik, üzdü. Cowboy. Atla nasıl öleceğim bu alanda ben? He. O da bir tercih tabii. Bir şey diyeceğim, bu at oraya kadar zıplayabilecek mi? Ben şu an onu düşünüyorum. Bu at oraya kadar zıplayamaz ki. Ya zıplarsa da helal olsun benim atıma yani. Birader beni sev. Ha tamam, teşekkür ederim. Hadi bakalım deniyoruz. Vallahi helal olsun, zıplıyormuş. <laughs> Hakkını yememek lazım, zıplıyormuş başkan. Alright. Hemen şuradan taktık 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 taktık. Yürü. Yürü, beni aşağı düşür. Ya sen bir tanesi. Sen mükemmelsin ya. Yani yok böyle bir şey ya. Vallahi tertemiz sekans. Güzel. Botla mı öldüreceğim kendimi? Evet. Abi bir dakika ama böyle zor oluyor. Bir dakika kayıyor. Yerler kayıyor. Bir dakika dur. Heh, şöyle yaparsam burada ölürüm. Önümü göremiyorum ki. Bakalım şimdi neyle? Fangorn Forest. Ha, ağaca mı sıkışacağım? Peki çok zor olmaması gerek ama önce şu yanındakileri büyüteyim mi canlar? Önce şu yanındakileri büyüteyim. Büyümüyorsa da şöyle büyüteyim dur. Bir dakika ben böyle bir ölemem. Şöyle yapayım. Ha, ama sen beni böyle dışarı atarsın. Bir dakika. Nasıl öldüreceğim oğlum kendimi? Şöyle yapsam. Önce şunları bir büyütelim tamam mı canlar? Aynen. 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 Sonunda kendime... Mükemmelim ya. Ya bir şey değil mi? Ölmek benden sorulur. Ve hızlı öldük bu arada. Sanki diğerlerinde bu kadar hızlı ölmüyorduk. Pandora'nın kutusu. Sana açmamanı söyle. No. O neydi lan? Neymiş? Batman pelerini. Oo, süper. Batman. Dur. Tamam. Kinetik enerjiyle öldük. Kendimi mi donduracağım? Ne kadar da özel bir ölüm şekli. Şu Powder Snow ben Minecraft videoları çekmeye başladığım zaman gelmişti. Güzel. Yarım kalp. Öldüm. Poseidon. Üçlü mızrağı kafama mı atacağım? Ben daha farklı bir yöntem olur diye bekliyordum. Ben geçen sefer böyle öldürdüm kendimi. Çok güzel. Tutturamadım kendime. Vallahi tutturdum. Şu an şey gibi ya. Havaya atıyorum böyle tutarsa hani. Hadi hadi. Süperim. Şu geliyor kafama doğru, mükemmel. Evet buna oturmak zorundayız canlar. Kusura bakmayın. Aa niye ölmüyor? Loyalty X. Aa bir dakika. Şakası. Böyle bir mekanik vardı değil mi? Tamam dur bir dakika. Şunu vur. Abi altına geçemiyorum ki. Heh, dur şöyle yaparsam ve şöyle. Tamam. Yani daha çok vurdum hiç olmazsa ama istediğim performansı yakalayamadım. Hop şöyle vur. Kafama doğru. Süper. Değişik değişik ölüm yöntemlerimiz var. Köyün baskıncısı. Ha, şimdi buraya bir tane köy oluşturacağım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Çanımızı koyacağız. Çalalım. Ve bedomen. Yapıştır. Biraz daha koyalım şöyle. Şu an üzerinde Raydomen efekti var. Şu yatakları bir kırayım. Bir dakika, şu an üzerindeki Raydomen efekti gidecek birazdan. Abi yataklarınızı alın lütfen. Lütfen yataklarınızı alın. Lütfen. Aha.
Vallahi raid geliyor. İlk başta bir korktum. Vallahi diyorum bir korktum. Herkes oğlum, herkes ne oluyor? Aa, bu kadar daralan ilk defa Bedomen efekt diyorum ya. Herkes bir tarafa koşuşturuyormuş. Ben bu kadar detaylı olduğunu fark etmemiştim bunun. Oğlum basıp durmayın lan, efekt deyip duruyoruz. Aha, oha. Oğlum tepeden düşeceksin. Yani bir tane pillager kafamıza düşsün diye bekliyoruz şu an. Ki büyük ihtimal çok salak yerlerde spawn oldular bunlar. Aynen. O zaman canlar B planı. Yatakları ver. Yatakları ver. 4 tane yatak lazım. Süper. Şimdi canlar bakın. Bu taktiği de öyle herkes yapmaz. Şöyle şöyle. Heh. Kendimi sıkıştıracağım. <laughs> Yani başka türlü şu an ölemem çünkü gelmiyorlar abi. Aha yumurtam bitti. Yani ölemedik bir türlü, ben de kill çektim. Piglin. Ha, Piglinler beni öldürmesi gerekiyor ama. Yani o yüzden altınımın olması çok iyi bir durum değil bence. Aa, siz niye vuramıyorsunuz? Onu yeni fark ettim ha. O zaman şöyle yapalım. Size ben şöyle bir ganimet vereyim, tamam mı? Bak şöyle. Siz de bana bundan beni öldürmeye yarayacak bazı şeyler düşürün. Nasıl fikir? Bence güzel anlaşma. Aynen süper. Aha fire charge. Abi şu ikisi yeter zaten ya. Tak. <laughs> Vallahi diyorum bu ikisi yeter kendi başına. Süper. Süper. Tertemiz iş. Keçi. Abi bu keçilerin bir şey diyeceğim. Vurma olasılığı çok düşük ya. Bana vurur musunuz? Bana vurun lütfen. Şu an oturdum. Keçinin bana boynuz atmasını bekliyorum abi. Şu sağdakiler bana gözü dikmiş yalnız. Bunlar ne? Çağrı, Ponder, Sing, Seek, Dream, Yearn. Şunu bassam. Değişik bir türlü öldürmeyi beceremediler. Aa, favorim. Tak. Oyunda en hızlı ölme şekli olabilir. Master of Negatator. Bir dakika, nasıl ya? Sen ne veriyorsun beni öldürmeye yarayacak? Ha. Ruh şeyi. Kum veriyormuş. Güzel. Güzel. İşe yarar. Tak. Tak. Güzel. Yani kendimi öldürtebileceğim bir şey daha bulmuş olduk ya. Dolaylı yoldan. O da güzeldir. O da güzeldir canlar. Hadi bakalım. Hop sıradaki. Master of Negatator 2. Nedir? Oha. Şimdi buradan hangisi beni öldürür? Vallahi hiçbiri beni öldürecek şey satmıyor kolay kolay. Ama belki bu satar. Dur bakayım. Heh. Şimdi sen bana ok verenden lazım. O da olmadı, dur. Başka ne olabilir? Başka ne olabilir? Kazancı olabilir. Demirci olabilir. Ya net bu arada varilci beni öldürecek bir şey satacak. Bak çok netim o konuda. Abi bayağı kötüymüş be. Dur bakayım daha güzel bir şey. Hadi bir kişi daha alsın bakayım. Aha şu aldı. Balık mı? Kafamı buluyorsun oğlum. Gel bakayım. Aha. Vallahi beni öldürecek bir şey işte. Dedim abi yani. Bu beni öldürür dedim. Güzel bir şey değil mi? Hızlı ilerliyorum. Elimde 100 vuran da balta var. İlk defa gördüm oğlum Minecraft'ta 100 vuran baltayı. Ben sharpness basıyorum, en fazla sharpness 5 oluyor. Hehehe güzel. Respawn. Hayır. Ya abi şakasın sen. Sen şaka. Aha geliyor. Abi geliyor. Abi geliyor. Gelmiş bile oğlum.
Uzak dur, uzak dur, uzak dur, uzak dur. Aa, Warden'ın kalbi ne zamandan beri kırmızı oluyor? Onu yeni fark ettim. Ona harbi diyorum, yeni fark ettim. Warden'ın kalbi kırmızı oğlum. Öyle bir şey ne zaman eklediniz siz oyuna? Vallahi şu an bir şey diyeyim mi? Bayağı iyi gidiyorum. Kaç oldum? 62. İllüzyonist. Ulan şu yaratık var ama yok oyunda ya. Öyle bir yaratık ya. Hani olsa var ya çok güzel küfür edeceğimiz bir yaratık. Şimdi bu neymiş abi? Ha, böyle bir şeymiş. Tamam. Aha. Hızlı oldu. <laughs> Vallahi çok hızlı oldu. Fire Aspect 2. He. Tamam. Bak bu güzelmiş. Düşmanları yakacağım, onlar da beni yakacak. Oğlum çok iyi. Nazgul. Bir yüzük her şeye. O ne lan? Oğlum aklım gitti, öyle gelinir mi? Bu arada bir levelde şu an Warden spawn oldu galiba. Bob Builder. Kendimizi mi sıkıştırıyoruz yine? Hemen şöyle. Tık tık. Güzel. Yani zor bir başı, zor değil ama üstesinden gelinemeyecek bir şey de değil yani. Halledilebilir kapasitelerde. Güzel. Sıradaki. Ya bu çok basit ya. Bu bayağı basit. Tak. Tak. Oğlum çok eğlenceli ya. Yemin ediyorum şu özellik var ya. Tak. Crawling. Eğilmem mi la abi, easy. Çok fena easy hem de yani. Hocam bunu bana soracaksın. Bunu bana soracaksın. Ve o bu neymiş? Explode not. Oo, lan böyle patlayan yumurtalar yapabiliyor musunuz? Oğlum böyle şeyler mi var oyunda? Oğlum ne güzel yumurtalar yapmışlar öyle. Bekle bekle, ne dünya sınırına gitmek için. Oha! Oğlum dünyanın sonuna götürdü bakayım. Koordinat kaç? Canlar koordinata bakın. <laughs> Oğlum çok iyiymiş. Abi. Evet şu an var ya oyundaki her haltıyı zehirlen diyor oyun resmen. Yani açlık, spider eye, pufferfish. Allah of. Oo kafa nasıl gidiyor? Ama nasıl gidiyor? Öyle böyle değil. Oh oh oh. Tamam dur. Buradan da fall damage yiyeceğiz. Abi bir dakika ne? Abi bir dakika. Ben kendimi nasıl öldüreceğim? Zehirden ölmüyorsun ki oyunda. Aa bir dakika, cidden bir sıkıntı var. Dur. Zehirden kırılmıyor. Ölünüyormuş. Nasıl ölünüyor? Oo favorim. Ver bakayım ne efekti verecek? Wither efekti veren creeper'ımız var. Normal creeper'ımız var. Hepsinden birer tane. Bu büyük ihtimal anında hasar efekti veriyor bu arada. Güzel. Sıradaki. Hangisi beni öldürür? Hadi bul. Bu Wither efekti verdi. Bu da Wither efekti verdi. Bu zehir verdi. Başka? Oh oha. Ve gene sıkışma. Tamam Can'a biz burada bu arada videoyu bitirelim. 75 level ilerledik. Daha gidiyor. Mükemmel. Canlar bunun kardeşimle yaptığım bir versiyonu da var. Onu da ekranda zaten şu an görüyorsunuz. Oradan izleyebilirsiniz efendim. O zaman bir dahaki görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.